Minecraft oynuyorum ama gizemli para bloğuna hapsoldum. Buradan kaçabilmek için bu bloğu kırıp para kazanmam lazım. Çok zengin olunca Elon Musk ile savaşacağım ve onu yeneceğim. Ayrıca kanalım üç yüz bin aboneye ulaştı. Destek veren ve abone olan herkese çok teşekkür ederim. Benden sürekli tek blok skyblock istiyordunuz ve evet, tek blok skyblock'tayız ama altımda bir tane para var. Yani tek blok skyblock sayılır ama birazcık farklı olacak. Burada adalar var ve bu adalara gitmemiz gerekiyor ve sıfır lira nakitimiz var. Yani buraya sıkıştık galiba. Ama bunu her kırdığımızda bir lira kazanıyoruz ve şuraya bakın, on liramız oldu bile. Yani hiçbir şey alamam. Ama kırmaya devam edeceğiz. Yani yapacak bir şey yok. Diğer adalara gitmek için buradaki blokları tek tek kırmamız lazım. Şimdi yüz liraya doğru yaklaşıyoruz. yüz lira yaptıktan sonra ne alabiliriz acaba? Çok merak ediyorum şu an. Ve yüz lira oldu. Ve her kırdığımızdan daha fazla geliyor şu an. Ee, ve taş da geldi. Bir dakika, bunun yanına koysak. Çünkü ben korkuyorum birazcık. Aynen, taş gelmeye devam ediyor. Demir geldi. Ve dört yüz liramız var şu an. Evet, yol yapabilecek eşyalar çıkmaya başladı. Şimdi ben öncelikle bir tane çalışma masası yapıyorum. Ve şu çalışma masasını hemen buraya koyacağım. Bunlarla beraber yatay blok yapacağım. İlk başta nereye gidelim? Bence buraya gidelim. Böyle toprak bir ev var. Önce toprak evle başlarız, sonra diğerlerine gideriz. Baksanıza, kocaman böyle altından yapılma bir yer var. Yani buraya gitsek büyük bir ihtimal bizi yerler. O yüzden toprakla başlayalım. Tamam, ben şöyle bloklarımı koymaya başlıyorum şimdiden. Orada ne var gerçekten çok merak ediyorum. Birazcık daha para kasalım. Tamam, bence bir bin liramız ol... Hayır! Taşlar gitti. Neyse devam, bir sürü taş kazabiliriz. Sınırsız burada bloğumuz var. Peki bu blok nasıl buraya geldi ve niye bu kadar sınırsız eşya çıkarıyor? Yorumlara yazın teorilerinizi. Tamam, dokuz tane kırık taş yeter. Bunları hemen yatay bloğa çeviriyorum ve karşı adaya doğru gitmeye başlayalım. Ya bloklarım gerçekten çok az kaldı ve yetişemeyeceğim. Yani gerçi elimde birkaç tane blok var. Bunları koymalı mıyım? Yani şu odunları çevirsem. yirmi dört tane meşe tahtam var. Ama bence meşe tahtaları harcamak saçma. Neyse, ben en iyisi birazcık daha para kasayım. Şu an param iki yüz iki yüz artıyor neredeyse. Oo, bir sürü taşımız da oldu. Tamam, büyük bir ihtimalle şu an oraya gidebiliriz. Şimdi sekiz bin üç yüz T L'miz oldu ve geldik. Satılık mı? Hop, atladım. Merhaba. Kimse var mı? Ezik bir iki üç dördün evi mi? beş yüz lira hem de. Aa, bir dakika. Ezik bir iki üç dört nerede peki? Burada sandıklar var. Fırınlarda da bir şey yok. Bence burayı alalım. beş yüz liraya bayağı ucuz. Alıyorum. Ezik bir iki üç dördün evini satın aldın. Oo, Ezik bir iki üç dört yok ama burada. Aa, merhaba. Evini satın aldım. <laughs> Evet, evini artık ben aldım. Buradan gidebilir misin? Bu ada benim. Yok, hayır, gitmiyorum mu? Ya sen ne diyorsun ya? Burası benim artık. Burası benim olduğu için lütfen buradan git. Bir de bana saldırıyor. Burası benim evim. Artık bundan sonra burada yaşamıyorsun. Bu alan bana ait olduğu için burada duramazsın, tamam mı? Hop. Kestim. <gasps> Bir sürü altın et çıktı. Oğlum sen burada yaşıyorsun. Topraktan evin var ve altın etlere mi sahipsin? Bunlar ne böyle? Karnım acıkmıştı. Yiyeyim mi arkadaşlar? Bence yiyelim yani. Ezik bir iki üç dört burada değil zaten. Hop.
<gasps> Bunlar ne böyle? Yenileme iki, emiş dört, direnç, ateş direnci, bir de şans var. Valla ezik bir iki üç dört bayağı iyiymiş. Bu ne? Ba- balon indi. Merhaba. Lazer topu çıktı. Ve bir tane daha geldi. Merhaba. Siz kimsiniz ve bana bunlardan niye yolluyorsunuz? Lazer topunu nerede kullanabiliriz? Bence bu evde kullanabiliriz. Çünkü sonuç olarak bu ev artık bizim. Evet, şimdi deniyorum. Oo, patlamaya bak. Bayağı iyi saldırıyor. Hem bir tane daha var. Köprü silahı mı? Nasıl yani? Mesela bu ne yapıyor? <gasps> Bir dakika, bizim için köprü yapıyor. Tamam, mesela ben buraya sağ tıkla bastığımda bana altından köprü yapmaya başlıyor. Tamam, böyle böyle gidebiliriz. Ama şu an buraya gitmeyeceğim. Ben hemen geri dönmeliyim ve birazcık daha para kasmalıyım. Ondan sonra buraya geliriz zaten. Burası artık bizim evimiz. Yani en azından camları kırılmış olsa da en azından kapısı var arkadaşlar. Tamam, şimdi birazcık daha bunlardan kırmaya başlayalım ve nakit bloğu geldi elime. Yani bunu bir daha kopyaladım mı? Ee, şuraya koyalım. O nakit bloğundan kum çıkıyor. Merhaba. Ne oluyor? Bir tane daha köprü silahı çıktı. Mesela köprü silahıyla şuraya gidecek olursak aynen böyle blokları koyabiliriz. Bunu biliyoruz zaten, az önce çıkmıştı. Ve kum çıkıyor. Ben kumlarla ne yapacağım? Çalışma masasına bakayım. Bir dakika. Ezik Bezos diye bir şey çıktı. Cam ve demirle yapılıyor. Bir de ezik bir iki üç dördü üretmemiz gerekiyor. Tamam, ondan bir tane üretelim. Az önce adamın evini satın aldıktan sonra onu öldürdük ama herhalde hatırlamaz bizi, <laughs> değil mi? Tamam, beş tane camımızı aldık. Tamam, buradan beş tane camımızı koyuyoruz. Ezik bir iki üç dört ve demir külçeleriyle beraber Ezik Bezos'u ürettik. Yani Ezik Bezos'la ne yapacağız bilmiyorum ama koydum. Merhaba. Vursam ne oluyor? Ee, bir şey olmuyor. Sağ tıklasam. O sağ tıklayınca bana bir şeyler veriyor. <gasps> Bir sürü eşya var. Bir dakika. on T L'ye toprak veriyor. Gerek yok abi. bir T L'ye kılıç veriyor. Ben bu, bu şekilde paraları nasıl alacağım? Bende yedi bin altı yüz altmış iki lira var. Ama ben nakit parayla nasıl ticaret yapacağım bu adamla bilmiyorum. Yani bir şekilde bu adamla ticaret yapmamız lazım. Para yazıcısı var mesela burada. Aa, ben buraya bastığımda alabiliyorum galiba. Aynen, para yazıcısı aldım. Hem de yanlışlıkla iki tane aldım. Ne yapacağım bilmiyorum. Tam para yazıcısı neymiş onu merak ediyorum ama alanımız çok dar. Ben bu alanı birazcık büyüteyim topraklarla beraber. Hemen geliyorum. Tamam, gayet yeterli bir alan oldu ve para yazıcısını şuraya koyduğumuzda ne işe yarıyor çok merak ediyorum. Merhaba. Ee, bir, bir dakika, üç yüz lira mı kazandım ben az önce? Evet, yedi bin dokuz yüz yetmiş iki lira oldu. Bakın şimdi birazcık daha bekliyorum. Para yazıcısı bana para kazandırıyor sürekli. E o zaman bende bir tane daha vardı. Bundan koyarım ve bunlar bana bayağı bir para kazandırır. Süper. Başka neler var abi sende? Ben toprak, tahta falan istemiyorum. Bana T L kılıcı ver bir tane. Sonra bir tane T L kazma ver. Sonra hava yardımı var. Bundan da bir tane alıyorum. Jetpack. Jetpack ne kadarmış peki?
Oo, yüz bin T L istiyor bizden. yüz bin T L kasmamız lazım. Ama diğer yerlere de gideceğim. O yüzden abi senin yanına birazdan geleceğim. Şuraların hepsini bir gezeyim. Hemen geliyorum. Bu arada az önce aldığımız şeylere bakıyorum. Bunlarla beraber etraftaki taşları kırdığımızda para kazanıyoruz. Mesela altında kırabiliyor mu? Aa, bir elmas kadar o zaman güçlü bir şey bu. Ve kılıcı da çok merak ettim. Ee, ama kılıçla beraber saldırabileceğimiz herhangi bir şey yok. Gerçi var. Hemen şuradan topraklarla beraber bir sürü ezik bir iki üç dört craftlıyorum. Ve etrafa bunları koyuyorum. Hop. Eski eviniz burası arkadaşlar. Bana saldırmaya gelmiyorsunuz değil mi? Ee, bir dakika. Tamam, sakin olun, tamam mı? Sakin. Oo, bir dakika. Çok fazlalar. Hayır, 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 hayır. elli dört, kırk yedi bin. Hayır. Hayır, sıfır liram kaldı. Ezik bir iki üç dörtlerden çok fazla üretmişim. Bak hala daha geliyorlar. Hadi biriniz düşün aşağı. Düşmüyorsanız o zaman ben düşürürüm. Atla aşağı, atla aşağı. İşte bu. Tamam, seni de aşağı atalım. Hadi görüşürüz. Bir sürü eşyamız düşmüş valla. Ve paramızı geri aldık. Bir dakika. Yukarıda yaklaşan vergi bir milyon T L yazıyor. Şimdi paraları tekrardan alınca vergi ödememiz gerekti. Galiba süre yavaş yavaş azalıyor arkadaşlar. bir milyon liraya ihtiyacım var. bir milyon lirayı nasıl bulabilirim? on beş bin lira kazandım. bir milyon lira vergi ödüyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ve Bezos abi de kaybolmuş. Bir dakika, ben Bezos abiden bir tane daha üretmem gerekiyor. Acil, acil. Arkadaşlar acil durum. Hadi artık bir tane daha cam. Hadi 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 hadi. Vallahi süremiz dolmak üzere. Tamam, şimdi bir tane buradan ezik üretiyoruz. Ezik bir iki üç dört. Hemen buradan da ezik Bezos'u üretiyoruz. Şuraya geç abi. Şimdi bana bir sürü para yazıcısı vermen gerekiyor abi. Bir sürü. Ver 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 ver. Bir sürü. yedi tane, on tane aynen. Şuraya hemen üretim tezgahımızı kuruyoruz. Evet, şu an bir sürü oldu ve şu an kırk üç bin T L'miz var. Ama bu yetmez. Birazcık daha fazla toplamamız gerekiyor. Abi o yüzden bana birazcık daha ver. on üç tane daha oldu. Arkadaşlar bir sürü para yapacağız ve vergi ödeyeceğiz yani. Vergi ödeyeceğiz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet, para yazıcısı sayesinde bir sürü para kazanıyoruz ve onunla da vergi ödeyeceğiz. Şu an ise yüz bin lirayı geçtik. Çok iyi, çok iyi. Abi çok teşekkürler gerçekten. Ezik Bezos bize yardımcı oluyor. Sağ olasın abi. Ama şimdi aklıma bir şey geldi. Yani şuradaki adalardan birine gidersek belki daha fazla para kazanabiliriz. O yüzden ben jetpack alacağım. Çünkü çok merak ediyorum arkadaşlar. Jetpack'i aldım ve nasıl kullanıyoruz bunu? Oo, bir dakika, jetpack sayesinde uçabiliyorum. Ama gitmeden önce bence para yazıcılarından birazcık daha alalım. Çünkü zaman bitmek üzere. Şöyle bana bir sürü para yazıcısı ver abi. Ve ben böyle tamamen yukarıya doğru para yazıcılarını yerleştireceğim. Bir sürü para yazıcısı oldu. Bence birazdan bir milyon T L'miz olacaktır. Ve ben şuraya doğru gidiyorum. Acaba ne var burada? Kripto çiftliği mi? on bin lira. Ee, zaten alt tarafı görüyorsanız eğer bayağı milyoner olacağız birazdan. O yüzden ben burayı alıyorum. Hop, on bin liraya aldım. Ve Elon Musk geliyor.
A- abi bana saldırmaya gelmiyorsun değil mi? Gel buraya Elon Musk. Hadi tüm yatırımlarını senden alacağım. Gel hadi. Yes. <gasps> Bir dakika. Bitcoin geldi. Bir tane Bitcoin ne kadar biliyorsunuz mu? Şu an tamı tamına kırk altı bin dolar. Yani çok fazla para. Ve az önce uyarı geçti. Eğer ki bir milyon T L'yi ödeyemezsek arkadaşlar oyundan atılıyormuşuz. Yani şu an çok az kaldı. dört yüz bin lira daha kazanmamız lazım yukarıdaki süre dolmadan. Hadi arkadaşlar lütfen daha hızlı para toplayın. Hadi hadi. Yoksa oyun kapanacak ve video bitecek. Şimdi para neredeyse dolmak üzere ve ben bu Bitcoin'le ne yapabiliyorum onu çok merak ediyorum. Oo bir dakika, bir Bitcoin'le beraber kırk iki bin lira alabiliyoruz. Tamam, hemen alıyorum. Evet, neredeyse bir milyon T L'miz olmak üzere. Hadi süre dolmadan. Yes, işte bu. Şu an bir milyon T L'miz var. Vergi ödeyebiliriz artık. Evet, verginin süresi dolmak üzere ve biz bir milyon yüz on üç bin lira para yaptık. Vergiyi ödedik. Vergimiz ödendikten sonra buraya altın gelmeye başladı. Ve şu an kulaklarım gerçekten çok ağrıyor. Ben buradan gidiyorum abi. Alevli yere gideceğim. Alevli yerde ne var acaba? Aphernix'in şirketi, hem de ateşli bir yer. Yani şey, sadece ateş görünümlü anlamında dedim. Ve beş yüz bin lira. beş yüz bin liraya satın almam gerekiyor. O yüzden buradan kırmaya devam edelim. Her kırdığımızda altın eşyalar geliyor. Şöyle yeni çıkan zırhlarımızı da giyelim. Ve altın elma da yiyelim şöyle. Çünkü bayağı zenginiz artık bundan sonra. Tam neredeyse beş yüz bin lira oldu ve beş yüz bin lira olduğunda da elmas blok geldi. Ve bunu kırdığımızda daha fazla para geliyor yani haliyle. Tam şimdi burayı alabiliriz. Çok merak ediyorum burada ne varmış. Oo me- merhaba. Bunlar ne böyle? Çok fazlalar. Çok fazlalar. Şu an ne yapacağım bilmiyorum. Kestik seni. Creeper patlama. Hayır. Burası benim şirketim. Patlatamazsınız burayı. İçeride patlıyorlar. Şirketim şu an yok oluyor. Oo, her kestiğimizden para geliyor. Creeper'lar çok tehlikeli ama şu an. Oo, hepsine tek atabiliyorum. Kritikle beraber. Hayır, patlamayın, patlamayın. Ee, niye çok fazla zombi var? Tamam. Önce Creeper'ları öldürürsek bu savaşı kazanabiliriz. Canım çok az. Canım çok az. Altın et yemem lazım. Aa! Tamam. Çok zenginiz sonuçta. Burayı tamir ettirmek için de para verebiliriz. Sorun yok gibi gözüküyor. Hayır, tüm her yer yok oldu. Yeter artık. Arkadaşlar beş yüz bin liraya burayı aldım. bir milyon lira masraf çıkacak. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Tamam, son Creeper burada. Onu da şöyle keselim. Huh, tamam. beş yüz bin liraya aldığım mekanın son hali arkadaşlar. Bence şirket olarak burayı kullanmayalım. <laughs> Ne dersiniz? Binanın en düzgün yeri yukarısı. O yüzden yukarıda duracağım abi. Alt taraf çünkü bayağı kötü. Şimdi ne üretebiliriz? Üretebileceğimiz başka ne var? Elmas ezik üretebiliyoruz. Ve bunun için de küçük elmas lazım. Ezik Bezos abi sen de vardır kesin. Oo, küçük elmaslar var ve on bin liraya. Tamam, bende bayağı bir para var. Alırız. Hemen şöyle dört tane küçük elmas üretiyorum. Ve bunlarla da bir tane elmas ezik üretiyorum. Elmas ezik ne yapacak bilmiyorum şu an. Şimdi elmas eziği buraya koyalım. Ne yapıyor peki bize? Böyle sadece duruyor mu? Oo, bir dakika, daha fazla para kazandırıyor. Az önceye göre daha hızlı. Hatta bunu anlamak için birkaç tane bundan yapalım. Şimdi şuradan hemen küçük elmasları yerleştiriyoruz. Toplamda dört tane yapacağız. Ve buraya hepsini yerleştiriyorum.
Ee, iç içeler ama yani orada beş tane var. Ve şu an çok daha fazla para kazanıyoruz. bir milyon liramız olmaya çok az kaldı. Az önce bir milyon lira ödemiştik ve tekrardan bir milyon liramız oldu şu anda. Şimdi de Bezos'tan almadığımız ne kadar eşya varsa onları alalım. Çok merak ediyorum. Milyoner kılıcı var mesela. yirmi beş bin, otuz bin, kırk bin ve elli bin T L lazım. Yani bizde <laughs> fazlasıyla hepsinden var şu anda. Tamam abi, şimdi hepsinden bize birer tane paket yap şöyle. Tamam, şimdi şu T L kılıçla T L kazmaya artık ihtiyacımız yok. Çünkü çok daha iyileri var. Bir dakika, hava yardımı ne işe yarıyordu? O bir dakika, hava yardımını yedim. Ve hava yardımı yukarıdan geliyor. İstediğim zaman hava yardımını yiyerek hava yardımı çağırabiliyor muyum acaba? Çok merak ediyorum. Bakalım ne çıkacak içinden. Köprü silahı zaten vardı bundan. Hatta köprü silahına ihtiyacımız bile yok şu anda. Toplamda iki milyon iki yüz bin paramız var ve artık Merkez Bankası'nı satın alabiliriz. bir milyon T L istiyor. Yani paramızın yarısı gayet yeterli. Bakalım ne olacak? Aldım. Şu an banka sahibi bize saldırıyor. Yani sadece bankanı satın aldım. Şimdi milyoner kılıcıyla ona bir tane vuruyorum ve canı çok az gitti. Ee, baltayla vurayım. Oo, bana çok fazla vuruyor. Ama uçamıyorsun. Tamam, şimdi lazer topuyla saldırmak istiyorum sana ama gel sen dışarıya gel gel gel. Ona böyle patlayıcı bir şeylerle saldırayım. Hop. Seni aşağı da atabilirim aslında şu anda. Ama teke tek keseceğim. Çok fazla vuruyor. Ya hayır, ciddi misin sen? Tamam, şimdi büyülü altın elmamı yiyorum. Gel buraya, buradan saldıracağım sana. Aynen bak, bir şey de yapamıyor bana garibim. Ve yanıyorsun. <laughs> Tamam, buradan çok rahat seni tokatlayabilirim. Tamam, canı çok az kaldı arkadaşlar. Banka sahibini kestikten sonra her şey hallolacak. Banka sahibini alt edince ne olacak acaba? Banka sahibi zaten biziz. Yes. Sadece çür- çürük et mi geldi? Ciddi misin sen? Artık bankanın sahibi biziz. Şuraya hemen geçeceğim ama bir şey eksik. Tamam, şimdi böyle çok daha iyi. Artık vergimizi de ödedik. Merkez Bankası'na da sahibiz. Baksanıza bir sürü netherite var. Yani artık para problemi hiçbir zaman yaşamayacağız. Gerçekten çok güzel bir maceraydı. Ekrana çıkan diğer videoları da izleyebilirsiniz. Kanala da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.